Anne uyuyacağım.
Kızım, Pelinciğim. Uyu. Uyu yavrum, sen sana uyuma diyen mi var? Şunu gözüne koyalım, öyle uyumaya devam et, tamam mı yavrum?
Ne onlar?
Bak bunlar buradan metal kaşık gibi görünüyor ama aslında çok önemli bir kadın sırrı. Şimdi senin ağlamaktan gözlerin şiş şiş oldu ya, böyle buzluktan çıkmış bu kaşıkları gözünün üstüne koyacağız böyle. O şiş kalmayacak.
Benim de tek derdim buydu anne. Sağ ol.
Gel koyalım hadi. Koyalım mı? Hı?
Ya benim şimdi balayında olmam lazımdı ya. Yani benim ne işim var burada? Evin tadilatı niye hala sürüyor ya?
Aşkım, mekan yandı, mekan. Koskoca fileye yandı ya. Bir müsaade et de birazcık ona üzülelim, olur mu?
Yok olmadı bu, yapamadık biz yani. Biz acaba şey mi yapsak, biz boşansak mı?
Başak şu an saçmalamada gerçekten zirveye ulaştın artık ya.
Yalvarırım boşanalım Bülent.
Başak, ya sen dün gece ne içtin Allah aşkına ya?
Ya arkadaşlar bir ben miyim bu durumda bir gariplik olduğunu düşünen? Ben daha yeni evlendim. Ne işim var benim sizin evinizde?
Ya ayıp oluyor ama ha.
Allah Allah. Niye ayıp oluyor acaba? Yani niye ayıp oluyor ya? Sizin eviniz balayı dairesi mi?
Ya tamam o kadar olmasa bile yine de buranın da mutlu bir yuva atmosferi var Başak, abartma ya.
Öyle mi? Ya bak sen böyle balayında Phuket'e gitmiş bir damatsın ya. Benim damadım ne yapsın? Piliye yanmış Hakan'la Simoş'un evinde ya olur mu? Bir şey yapalım. Lütfen bak boşanalım.
Yok yok ben böyle çok iyiyim. Buket falan onlar böyle olduğu yerde kalsın. Ben çok iyiyim. Çok fıstık gibiyim, cillop gibiyim. İyi, çok iyiyim ben.
Kıyamam. Ben şey yaparım diye sen şey yapıyorsun ama bak bir şey yapalım.
Ne yapalım?
Boşanalım en temizi bu, sonra tekrar evleniriz lütfen.
Efendim.
Sen ne saçmalıyorsun Allah aşkına ya? Bu gider borusunu temizleyip geri kullanacaksın.
Ya bak büyüklerimiz nasıl başlarsa öyle gider dememiş mi? Kötü başladı, kötü gidecek. Bak o Ceyda bizi de yaktı ya, yaktı yani. Al ya o Allah'ından bulsun ya, kör yerlerinden bulsun bilmiyorum. Cezasını çeksin istiyorum işte.
Arkadaşlar, Ceyda tutuklanmış.
Oh be!
Tamam o zaman şey yapalım, bulmuş cezasını. Ee, şey yapalım biz. E...
Şöyle yapalım. Bu kadar keder bence bize yeter, harekete geçelim.
Evet biz şey yapıyoruz. Biz o zaman şimdi Pelin'e gidiyoruz ve onu kötü düşüncelerden kurtarıyoruz. Siz de Sinan'a gidiyorsunuz, tamam mı?
Aynen, siz de Sinan'a gidin. Hazır böyle önümüz açılmışken toplamak lazım, olmaz.
İyi, masayı toplarsınız. Hadi görüşürüz.
Tamam. Topla hadi. Hadi.
Bekle, bekle, bekle. Bir fikrim var.
Söyle çakal, zehir söyle.
Şimdi şu an hani dengeler çok hassas ya. Hem birine hak veriyormuş gibi davranacağız, hem de halklarla oynayacağız.
Evet. Çok karmaşık, açsana biraz.
Ne çok basit bir şey yokmuş gibi davranacağız.
Tamam öyle desene. Hadi. Hadi.
Yok bir huzur yok.
Aa, merhaba canım, nasılsın?
Oh iyi, iyi, çok iyisin. Hadi görüşürüz.
Hadi her şey yolunda.
Ses yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok abi.
Tamam abi. E hadi yürü gidelim o zaman abi.
Ya hadi gidelim ya.
Ha. Ha. Başak beni var ya vurur vurur, ben hayatta gitmem.
Simay beni var ya kıtır kıtır keser. Sinan! Sinan!
Peluş.
Hanimiş peluş.
Peluşum.
Hanimiş.
Peluşum.
Peluş peluş.
Peluşum.
Kızlar, gerçekten kimseyi kaldıracak kafam yok, tamam mı? Haberiniz olsun.
Ee, ama şimdi Peluşum, bir şey söylemem lazım. Şu yanımdaki arkadaşımız Başak saç rengini değiştirmeye karar vermiş.
Bakın bu sefer gerçekten bir... Anlamadım.
Anlamayacak ne var bunda Peluş'um ya? Sonuçta ben evlendim. Benim saçımı şimdi sarı yapmam lazım.
Ay yok artık.
Kızlar ben dün gece rüya falan mı gördüm?
Hayır canım. Yani gördüklerinin hepsi gerçekti. Ben evlendim. Ondan sonra file yandı. Sen Sinan'ı terk ettin falan. Yani öyle küçük hayatın böyle enstantaneler onlar. Şu an daha önemli bir mevzumuz var. Lütfen onlar hayatın küçük cilveleri.
Tabii. Yani şu anda gerçekten çok daha önemli bir konumuz var. Çünkü ya bu Başak arkadaşımız şu güzelim bakır saçını değiştirmeye meyletti. Ya sarı yapacakmış Allah aşkına. Ya bu noktada bana destek çıkman gerekiyor. Lütfen çok rica ediyorum.
Siz ciddisiniz.
Tabii ki ciddiyiz Peluş'um. Tabii ki ciddiyiz. Lütfen kendini bırakıp biraz benimle ilgilenir misin yani? Kendini düşünmekten vazgeç artık. Yani sonuçta ben evlendim. Benim daha oturaklı bir insan olmam lazım değil mi? Eğer saçım uzunsa kısa kestirmeliydim. Ama kısa olduğu için kestiremiyorum. Onun yerine dip boya sendromuna rağmen saçımı sarı yapmalıyım. Yardım et, beni düşün.
Ee, <clears throat> evet Peluş'um yani sarı nedir Allah aşkına lütfen bir destek çıkar mısın bana? Sarı olmaz.
Olur.
Tamam.
Abicim, biraz ya. Çok değil, biraz yalnızlık istedim ya.
Niye açmıyorsun abicim kapıyı? Ağaç ettin bizi ya.
Kök saldık harbiden ha.
Ya ben size yalnız kalmak istiyorum demedim mi? Bunun hangi kısmını anlamadınız abi? Ama yok. Emir büyük yerden gelmiş belli.
Ya iş konuşmaya geldik. Konuşalım işimizi gücümüzü gideceğiz abicim. Sonra kalırsın. Yalnız mı kalıyorsun ne kalıyorsan.
Evet, hem sigortadan da iyi haberler var.
Ceyda'dan da iyi haber var.
Biliyorum abi. Konuştum komiserle.
Ee, sevinmedi bu.
Hakan, bir bak istersen abi bana.
Hı.
Sevinecek bir durumun var mı sence? Al işte. Ne yaptınız abi? Ayağınızı mı sürdünüz?
Açmayayım istiyorsan.
Aç Bülent, aç. Sizi aldık, alacağız daha belli.
Aman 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 Meliha Sultan hoş geldin. Meliha teyze geldi. Gel. Aman hoş geldin.
Oğlum sen daha yeni evlenmedin mi? Ne işin var senin burada?
Ee, Meliha anneciğim o konu zaten kanayan bir yere hiç parmak basma bence. Öyle şey yapalım.
Ee, sen de doktor olacaksın. İşinin başında olman gerekmiyor mu oğlum senin? Aa.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk bir tanem. E hadi bakalım çocuklar. Ben geldiğime göre artık sizler gidebilirsiniz. Hem ben de biraz oğlumla baş başa kalayım.
Ya zaten biz de şimdi daha yeni...
Yeni yeni diyorduk ki biz de ufak ufak gidelim diyorduk.
Ha. Evet.
Laf ağzımızda kapıdaydık. Hadi Hakan'cığım gidelim.
Evet.
Ah.
Hadi bak.
Hadi öpüyorum, hoşça kal. Ellerinden öpüyorum Meliha anneciğim.
Hadi canım, hadi.
İyi bak kendine. Hadi Sinan şey yaparız.
Hadi güle güle çocuklar, güle güle.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.